Merhabalar çocuklar, hepinize iyi dersler diliyorum. Bugünkü videomuzda sizlerle hayat bilgisi dersimizde çözmüş olduğumuz ünite değerlendirme sorularının çözümlerini hep birlikte yapıp kontrol edeceğiz çocuklar. Şimdi Hayat Bilgisi Avcısı kitaplarımızın yüz yirmi birinci sayfasını açtık çocuklarım. Hemen sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği yanlıştır? A şıkkına bakıyoruz. Bitkiler ısı ve ışık ihtiyaçlarını güneşten sağlar. Doğru bir ifade. B şıkkı, bitkiler susuz ve güneşsiz ortamda yaşayamaz. Bu da doğru bir ifade. Bitkilerin yaşayabilmesi için su ve güneş ışığına ihtiyacı vardır çocuklar. C şıkkına bakalım. Bitkiler çevremizdeki cansız varlıklardandır. Evet, e, bu şıkkımıza baktığımızda çocuklar e, yanlış bir ifadedir. Neden? Bitkiler canlı varlıklardır, cansız varlıklar değildir. O zaman doğru şıkkımız C çocuklar. İkinci sorumuza geçebiliriz. Yukarıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Birinciye bakalım. Bitkilerin büyüyüp gelişmeleri için sadece su yeterlidir. Evet çocuklar, bu yanlış bir ifade. Çünkü bitkilerin büyüyüp gelişmesi için sadece su değil, güneş ışığına da ihtiyaçları vardır. İkinciye bakalım. Her çeşit bitkiyi evimizde yetiştirebiliriz. Evet çocuklar, bunu da yanlış bir ifade olarak e, söylememiz gerekiyor. Çünkü her çeşit bitkiyi evimizde yetiştirmemiz mümkün değil. E, bitkilerin de yetiştirilme ortamları, farklı yetiştirilme ortamları vardır. Evde yetiştirdiğimiz bitkiler çiçek gibi bitkilerdir. Fakat e, bazı bitkiler ormanda, bazıları dağlarda e, yetişmektedir. Buna da yanlış dedik. Üçüncü ifademiz, bitkilerin büyüyüp gelişmeleri için ışık da gereklidir. Evet çocuklar, bu da bu ifademiz aslında birinci ifademizi de tamamlamış oluyor. E, bitkilerin büyüyüp gelişmeleri için suyun yanında ışık da, güneş ışığı da gereklidir. O zaman doğru ifademiz budur çocuklar. Hemen A şıkkımızı işaretliyoruz. Üçüncü cümlemiz doğrudur. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi şıklarımızı tek tek okuyalım çocuklar. Ee, A şıkkı, bazı hayvanlar beslenmeden de yaşayabilir. Ee, bu ifade yanlış bir ifadedir çocuklar. Hepinizin de bildiği gibi hayvanların ve tüm canlıların hayatlarını sürdürebilmeleri için mutlaka beslenmeye ihtiyaçları vardır. O yüzden bu yanlıştır.
B şıkkına bakalım. Besin ve su bulamayan hayvanlar yaşayamaz. Evet, doğru bir ifadedir. Bitkiler kendi besinlerini kendileri yaparlar. Bu da yine hepinizin de bildiği gibi doğru bir ifadedir. Bitkiler kendi besinlerini kendileri yaparlar. Evet çocuklar. Şimdi dördüncü sorumuza geçebiliriz. Deniz yukarıdaki resmi hangi mevsimde çektirmiş olabilir? Evet, görselimize baktığımızda çocuklar burada e, hepinizin de gördüğü gibi burada bir deniz ve e, deniz arkadaşımız burada e, yelkenliyle kayıyor. O yüzden buna ne diyoruz çocuklar? Yaz mevsimi diyoruz. B şıkkı doğru cevap. Hemen geçelim diğer sorumuza. Bitkiler yaşamamız için gerekli olan temel nokta nokta kaynağımızdır. Yukarıdaki cümlede noktalı yeri hangisiyle tamamlamalıyız? Evet çocuklar, şimdi bitkiler yaşamamız için gerekli olan temel besin kaynağımızdır değil mi? Biz e, besinlerimizi bitkilerden çoğunlukla e, bitkilerden de e, sağlıyoruz. O yüzden temel besin kaynağımızdır. A şıkkını işaretliyoruz. Evet, şimdi çocuklar diğer sorumuzla devam edelim. Hemen bakalım sorumuza. Aşağıdaki görsellerin hangisinde doğal unsurlara zarar verildiği söylenebilir? Evet çocuklar, görsellerimizi inceleyelim. A şıkkındaki görselimizde e, doğal unsurlara zarar verecek bir e, durum görmüyoruz. B şıkkındaki görselimizde de yine e, doğal unsurlara zarar verecek e, bir unsur görmüyoruz. Çünkü burada da çiçek yetiştiriyorlar ve bitki yetiştiriyorlar. C şıkkında hepiniz de fark ettiğiniz gibi C şıkkında e, ağaç kesme e, gibi doğal unsurlara zarar veren bir durum var. O zaman bunu işaretliyoruz çocuklar. Evet, diğer sorumuza bakabiliriz. Diğer sorumuza bakalım çocuklar. Gülay ve Çetin'in verdiği bilgiler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen okuyalım. Gülay, dünya kendi etrafında döner demiş. Çetin ise güneş dünya etrafında dolanır. Evet çocuklar, şimdi dünya kendi etrafında döner diyen Gülay'ın ifadesine doğru diyoruz. Neden? Dünya hem kendi etrafında dönüyordu hem de güneş etrafında dönüyordu çocuklar, değil mi? Hepiniz hatırladınız. O zaman bu doğru bir ifade. Çetin, güneş dünya etrafında dolanır.
Şimdi burada da çocuklar konumuzdan da hatırlayacaksınız hepiniz. Güneş dünya etrafın, etrafında dolanmaz. Dünya güneşin etrafında dolanır. Çetin'in söylediği ise yanlış bir ifade. Şimdi doğru ve yanlışlarımızı yazdıktan sonra şıklarımıza geçebiliriz çocuklar. A şıkkı, yalnız Gülay'ın söylediği doğrudur. Evet, bu doğru bir şık. B'ye bakalım hemen. Yalnız Çetin'in söylediği doğrudur. Değildir çünkü Çetin yanlış bir ifade söylemiş. C şıkkı, her ikisinde söyledikleri doğrudur. E, bu da yine yalnız, yanlış bir şık çünkü e, Gülay doğruyu, Çetin ise yanlış bir cümleyi söylemiş. O zaman e, hangisi söylenebilir çocuklar? A şıkkındaki ifademiz, yani yalnız Gülay'ın söylediği doğrudur diyoruz çocuklar. Hemen geçelim diğer sorumuza. Yukarıdaki soruların hepsine evet diyen Mesut hangi soruyu yanlış yanıtlamıştır? Hayvanların hepsi karada mı yaşar? Buna evet dersek yanlış cevaplamış oluruz değil mi? Hayvanların hepsi karada mı yaşar? Evet. Hayır, karada yaşamaz, suda yaşayanlar var. Hem karada hem suda yaşayanlar var. Buna yanlış cevaplamış olur. Kedi, köpek gibi hayvanları evimizde besleyebilir miyiz? Evet derse doğru demiş olur. Hayvanların havaya ve suya ihtiyaçları var mıdır? Evet derse yine doğru cevaplamış olur. O zaman A şıkkına evet dediği zaman çocuklar, yani birinci e, ifadeye yanlış cevaplamış olur. Şimdi dokuzuncu sorumuza bakalım. Yüzümüzü güneşin battığı yöne çevirirsek sol kolumuz hangi yönü gösterir? Evet çocuklar, yönler konumuzdan da hatırlıyoruz. Yüzümüzü batı yönüne çevirdiğimizde, yani güneşin battığı yöne çevirirsek çocuklar, sol kolumuz hangi yönü gösterir? Evet, güneyi gösterir çocuklar. O yüzden onu C şıkkını hemen işaretledik. Hemen bakıyoruz diğer sorumuza. Yukarıdaki bilgiler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Akşam saatlerinde yüzümüzü güneşe doğru çevirerek yürürsek batıya doğru ilerleriz. Evet çocuklar, akşam saatleri dediği için güneş ne zaman batıyordu çocuklar? Akşam saatlerinde. O zaman biz yüzümüzü güneşe battığı yöne doğru yürürsek ne olur? Batıya doğru ilerlemiş oluruz. Bu doğru bir ifade. Güneş doğudan batar. Bu yanlış bir ifade. Güneş batıdan batar, doğudan da doğardı çocuklar. Hepimiz konumuzdan hatırlıyorsunuz. O zaman hangisi söylenebilir? Bu doğru demiştik. O zaman yalnız iki doğrudur diyoruz çocuklar. Bu da B şıkkı doğru cevap.
Evet çocuklar. Şimdi yüz yirmi bir ve yüz yirmi ikinci sayfadaki testlerimizi yaptık. Sizler de kontrollerinizi yapıp hatalarınız varsa düzeltiyorsunuz çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinizi öpüyorum çocuklarım. Hoşça kalın.